Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte G T A üçte kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Önceki bölümde e, uyuşturucu sa-, e, satan bir adamı öldürmüştük. Bakalım bu bölümde e, nasıl geçecek? Oğlum gene aynı araba oğlum. Çok abi. Oğlum geç lan. Bakalım ve nasıl olacak? Çok merak ediyoruz. Allah Allah oğlum hep aynı araba ya. Heh. Bir farklı gelebildi. İn lan. Ee, e, Vera diyor pek, e, e, Vera dışını pek e, ve, e, ve çözemedim. Ama neyse ya, yaparım. Yani yapmaya çalışırım. Ablacım bir çekil, alnı sersen bir çekil yav. Şöyle. Ya herkese benim arabamı bir ve, e, ve şeyinde kaldı bakalım. Bu aksiyon pezevengi mi? Pum aksiyon pezevengi. Oğlum bu ne biçim bir görümler ya.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Vay sana be, birisi pezevenklik yapıyormuş. Ya birini gördük, orospusunu gördük de pezevengini görmedi. Aa bu işte. Aa bu işte bunlar. Şuradan e, şu an şuradan e, şey oradan e, şey hani oradan şey oradan şey almamı istiyor silah işte buradan. Geldik.
Luigi said you'd need a piece. So go round the back of the shop and left nine in the yard.
Mevcut değil mi? Dükkanın arkasına gitti, dokuz milimetre bir şey var. Dükkanın arkasına git. Oo! My God. Yeni silahla tanıştım dostum. Bu oyunun ilk silahı dostum. İşte aha bu. Aha bunlar bu bu bu. Şimdi bunların önünü keseceğiz herhalde. Allah. Allah belanı, adamlar pompalıyla sıkıyor amına koyayım. Kaç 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 kaç.
It's gonna be your funeral!
Öldüm bir sen öl. Al şunu. Nerede oğlum adam? Ölsene oğlum. Öldü o. Al. Al şunu da. Aman aman. Lan şuraya. Ne? Silahçıya piston geldi. Satın alabilirsin. Ka- ve ve kontrolü otuz beş. Vay anasını be. Piston gelmiş. Ve bize diyor ki al şunları da git diyor. Aha. Arkadaşlar burayı tanıdınız mı? Bunu. Şu an şurada şey vardı, ben orada dik durmuştum ya onu. Dur lan tut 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 dur lan bir de yapalım mı? Olacak mı lan? Yok, onun olması çok zor. Gerçekten çok zor. Dur bir daha yapacağım. Ama onun olması çok zor yani gerçekten. Açık. What? <laughs> Lan sezdim hiç bilmiyorum. Haydi lan. Bu sefer olacak. Allah arabaya bir şey oldu herhalde. Allah Allah ise var ben amına koyduk yani. İninin. Abicim sen mefta oldun. Gitme. Gitme.
Twenty dollars, I make you holler.
Heh. İn lan.
I'll rock you.
Ha, siktir. Çıkan. Geldik geldik. Aynası sopu mu? <laughs> Oğlum şimdi oğlum bu ne biçim bir oğlum şimdi bu. Oğlum var ya bak sen de gözüm kaldı var ya bak ve seni döveceğim ya, az kaldı bak. Var ya bak sana öyle dediğimde ve bana bakıyorsun bak valla valla seni döveceğim ya, az kaldı.
Policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge. They'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Ve götürebildiğin kadar bir şey götürüyordu ama ne götüreyim? Ee, az götür, login. Memnun ol. Lotiler mi? Vay. Abi. Hay sen ben polisine. Ya polis bilir ya. Ağzına sıçacağım ya polis. Ve zaten sizin e, ve görevinizi e, yapıp zaten biz zaten e, kız biz zaten e, kız getireceğiz.
Ben işte bak şu araba şu şu. İn. Gel ablacığım gel. Hadi hadi bakalım. Tamamdır. Ha, tamam. Bu da şöyle. Gel. Hemen çık. Maksimum dört tane yeter. Yani yeter. Evet işte yeter. İşte yeter. İşte. Tamam. Şu anlık şey, şu an şu anlık çekiyoruz. Tam iki tane götürdük. Ya çık ablacığım çık ya. Hemen. Gel. Oğlum ve, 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 ve zaten hep aynı kadınlar oğlum. Ve, ve bunda ve ne kadar ve, ve ne var ki oğlum? Valla polise biz kadın götürürüz ve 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 ve, ve sonrasında bildiğin insan çıkarıyor oğlum. <coughs> Bin. Bir tane daha alalım. Aa, buradaymış. Ve, ve, ve kaç oldu? beş oldu. Bir gün böyle bir görevi yapıyorum var ya bak. Lan görevi yüzde yüz bitirdim oğlum bu görevi. Tam üç ya da yedi tane mi ne kadın var herhalde. Lan hepsini aldım lan. Bildiğin. Hepsini aldım. Sonra bakayım dedim bari bunu ve sonunda ne oluyor? Kadınlar kapıdan çıkıyor. <coughs> Sonra <coughs> polis polis istasyonuna gidiyorlar. Bitti gitti. Şey ablacım bir saniye. Ben şunları hemen alalım. Şurada bir tane var. Gel bari altı olsun.
Mesela şöyle yet, yet, ya, yetiştirelim. Dur lan, gene olur herhalde. Olacak mı lan? Haydi lan. Yaparız lan. Hadi lan. Bas. Oğlum e, iki taneymiş ama neyse. İ, e, yaparız. Bas lan. Şu an W çok sert basıyorum. Hay anayına. İn.
Hey, it's all about the honey.
Aa şuradaymış lan. Ama neyse, bitti görev. Ha şu şey, ha bak şu şeylerden birisi işte. Abicim iner misin? üç bin dolar yeah. Hemencik e, J'ye gidelim. J. Çık lan. Oh. Hemen geldik.
Hey, I'm bored.
Ma
When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of.
ne?
I got a little job for you, pal.
Mike'ın öğle yemeği mi?
The Forelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the Saint Mark's Bistro, so steal his car and take it to eight Ball's bomb shop up in Harwood.
Ee,
You know eight Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
e diyor ki böyle işte a, böyle işte adamın işte a, işte al e, işte adamın e, al e, arabasını ama sakın ama e, sa, ama e, ve sakın bir yere çarpma diyor. Eğer e, eğer çarparsan adam işte adam e, anlar diyor. Bu bir yerde böyle bir şey var diye anlar diyor. Bu yüzden de çarpmadan götüreceğiz. İşte şu araba.
Ama çok dikkatliymiş.
It's all about the honey. Green and gold, baby.
Ama yavaş yavaş. Çık lan. Hı. Ama yavaş yavaş yavaş. Ha, tamam. Şöyle. Ha. Çok yavaş yavaş gidelim. Oğlum, orada ben e, orada ben e, çiğ köfte mi gördüm yoksa? Heh. Heh, tamam. Aman aman aman, bak son anda. Ve bakın beyler. Bakın. Aman beyler bak, aman aman. Bakın bir daha olmasın. Şöyle bombayı, bomba kuruldu. Ha, şimdi gelsen nana yedin, gel bakayım buraya. İşte. Bakın öğle yemeğin çok güzel bu arada, he, pizzalı falan işte soslu. Ama birazcık da acılı yani. <coughs> Belki buradan gidebilirsin. Uy. on bin dolar. İşte bu dostum. Şu an şey bakıyorlar oğlum ben şöyle. Dönmüş ya bu arabaya. Allah Allah. Ya bakıyorlar.
Look but don't touch. Fifty and mama visitors.
Geldim. Ha. Elveda ve ve Chucky le Hong.
Chunky Lee Chong is pushing speed for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details anyway? He's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's Triad territory.
What the hell?
J.
Hiçbir şey anlamadığıma yani ve ve e, ve nedenini yani
Damn, this shit's killing me.
yani yani se e, anladıysam Arap olayım yani. Yani gerçekten bir şey anlamadım. Hayır olmaz Çin Mahallesi. Ben şöyle bir pompalımı alayım. Hatta dur. Ben şunu alayım. Şunu şuraya çek. Ha buraya. Tamam.
You ever been downtown?
Hem zaten bu buradan da kaçacak. O yüzden biz buradan gelelim. Dur. Dinlen. Claude. Dinlen.
For that
Hemen pompalımı da hemen alayım. Kaç kaç kaç. F, F, F kaçma lan, gel buraya. Kaçma lan. Oğlum yok lan bir araba araba. Oğlum araba yok mu? Ver şunu ver. İn lan.
Ha. Ha şimdi gelsin ha. Ve, ve, ve hamsinin ağzını sıçtım.
Back in the day,
Lan buraya.
All about the
Kaç oğlum ben. Kaç.
Whole string of any
Come on.
Oğlum adamın kafasına ateş ediyorum. İn lan. Lan şimdi senin ağzına ettim. Amına koydum.
I got an itch.
Sen nereye kaçıyorsun? Dur lan dur dur. Dur lan dur. Lan lan şunu lan.
He's a nice guy.
Al lan. Aman oğlum sen niye kaçmıyorsun he? Tı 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 tı. Heh be. Sık lan. İn.
Give me cream, you hear?
Hemen. Tamamdır. Çık lan.
Me a whole string.
<laughs>
I got just the thing for you. Come on, baby. I got
Hemen bakalım. Aa can. Can var. Al şunu. Abi bir sus lan.
fine. Hey, I
Çık. Bak. Bir de size böyle yapıyor ha. Oo para var. Hemen alayım. One haste. Hı.
All right, we're gonna hit the payroll van.
Tamam.
It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Burada bir şey bir şey dedi ama pek de, an, pek de iyi anlamadım. Herhalde bize ha, şu lazım. Sus lan.
Almighty fine.
Damn boy. Hemencik. Nerede lan bu adam? Aha. Tamam çıkacak. Amına koydum.
Gel lan buraya. Allah. Gel lan buraya gel. Ya polis. Bir dur ya. Ay anasını be, adam beni uçuruyor ya. Ya polis arkana tekle, arkana tekle. Aman ne yaptı.
Watch the coat. Give me a drink, you hear?
Ya polis bir çık ya. Ya, ya polis alırını. Ya polis bir çık. Vallahi çık ya. Ya Allah'ım al polis ya. Aa işte bak. Adam ezin.
Watch the coat, trick.
Çık lan. Oğlum çıksana. Of, arabadan çık. Oo, tam yirmi bin dolar. Sus kardeşim ya. Ya. Polis senin de var ya. Bir fırsat tanıyor. Bilgi istiyorsan hep burada hepsi taksi telefona git. La kardeşim ben ya, ya kardeşim ben e, yan görevleri yapmayacağım.
What?
Ben direkt e, bildiğimiz bildiğimiz e, vik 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 e, vik vik e, V K Y bölümlerini yapacağım. E, yan görevleri hiç yapmayacağım.
Coke?
Onlar hiç kafamda değil.
Yeah, Tony, give him the real sweet purrs, you know what I mean?
E, ve Cipriani'nin kuaförü.
Oh, here's the guy I was telling you about.
Ve, e, ve Cipriani'nin kuaförü.
All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Yeah, I'm Tony Cipriani.
Hmm.
Take him to Mama's restaurant at Saint Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of.
Baby, I feel so good.
Once the washing money, paying the protection money.
Ya tamam abicim, o iş bende yahu.
And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Come on, just one more trick.
Hı.
Yo, watch the booty.
What the hell? Hepsi aynı.
I got me
Dur dur bir saniye. Ses, seçenekler. Ses kontrolü. Allah Allah. Neyse ya. Buradaki oyunda hemen oynayalım ve sonra bitirelim bölümü. Allah Allah. Niye biz çamaşırhaneye geldik ki?
Wait here. Keep the engine running.
Bekle burada tuma çalışan arkadaşlar ve toplansın değil.
This ain't a social call.
Ya kardeşim değilse niye gidiyorsun oğlum? Adam şey diyor. He böyle böyle. Ya kardeşim sen git ya. Ya kardeşim bak. Galatasaray ve Kasım diyor. Tamam ben. Aman adamın kaşları. Siz kimsiniz lan? Ya kardeşim Galatasaray. Ya kardeşim yapacak. Woohoo! Boink. Git. Araç mahvoldu.
a whole string of them. It's all about the honey.
Ya bir de para veriyor ya. İn lan.
I got me a whole string of them.
Ama çok güzeldi.
Keep one eye on the road.
Evet. Az önce polisin önünde bir adamı ezdim. Po ve polis bir şey demedi. İlginç. Dur lan. Garajı bu garajı bu arabayla ve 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 geç bakalım alacağım.
Yeah, mama looking good.
Ne demek almıyor? Alması lazım. Al.
I'll rock you.
What?
All I want to do is knock boots.
Neyse. Neyse arkadaşlar, vid- e, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için ve çok ve çok ederim. Ben video ve çok güzel, çok kötüydü ve diğer videolarda ve görüşürüz. Bye bye. Bye.